Arkadaşlar merhabalar, Karacan T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Tarih dersinde bugün tarih ve zaman ünitesiyle e, tekrar dersimize başlıyoruz. Şöyle kısaca tekrarlarımızı yapacağız arkadaşlar. Tarih nedir? Geçmişte yaşanmış olayların neden ve sonuç ilişkisi içerisinde yer ve zaman göstererek, belgelere dayanılarak objektif bir biçimde inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Şimdi özelliklerimize bakalım. Geçmişte, e, geçmişteki olaylarımızı inceler tarih. İnsan ilişkilerini, devletler arasındaki ilişkileri inceler. Deney ve gözlem yapılmaz arkadaşlar. Bakın dünyanın neresine giderseniz gidin, suyun yüz santigrat derecede kaynadığını görürsünüz. Ancak Malazgirt Savaşı'nı tekrardan gerçekleştiremeyiz. Gerçekleştiremeyiz. Bu yüzden de deney ve gözlem yapılamaz deriz biz tarih bilim, e, tarih için. Peki sebep sonuç ilişkisi kurularak inceleme yaparlar dedik. Nesneldir, tarafsızdır arkadaşlar. Objektif bir biçimde eğer e, konuyu işlemezse e, bu durum e, problem çıkartır tarihin e, tarih bilimiyle alakalı olarak. Kaynaklara başvurur, belgelerden fayda sağlar arkadaşlar. Geçmişte yazılmış olan belgelere e, bakarız veya yazılmamış olan belgelere bakarız tarih bilimini tanımlayabilmek için. Şimdi tarihe yardımcı bilimler diyorum. Bir, arkeoloji, kazı bilimi. İki, paleo demek eski demektir, eski yazı bilimi. Antropoloji ırk bilimidir. Ee, Türklerin ırk yapısına baktığımız zaman arkadaşlar gözler hafiften çekiktir, elmacık kemikleri çıkıntılıdır. Arka e, ensemizde bir Türklük kemiğimiz vardır. Bunların hepsi e, ırkımızın simgesidir. Etnografya kültür bilimi, filoloji dil bilimi, epigrafya kitabe, kronoloji, takvim bilimi, nümizmatik para bilimi, diplomasi, e, uluslararası ilişkileri inceler, toponomi, yer adları, antropoloji, heraldik, arma bilimi, sicilografya, mühür bilimi, e, coğrafya, yer bilimi, sosyoloji, toplum, e, kimya, karbon on dört metoduyla da karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Kaynaklarımıza bakalım. Şimdi tarihi incelerken bizim kaynaklardan fayda sağlamamız lazım. Birinci kaynak, ikinci kaynak, yazılı, yazısız kaynak, sözlü kaynak ve görsel işitsel kaynaklar olmak üzere. Birinci kaynaklar e, ilk elden çıkan kaynaktır. Olayın yaşandığı döneme aittir arkadaşlar. E, birinci kaynaklar örneğin bir kitabe, e, kitabe olabilir, bir e, kil tableti olabilir. İkincil kaynaklar ise birincil kaynakların kullanılarak yapılmış, yazılmış olan kaynaklardır. Mesela bir makale arkadaşlar ikincil kaynaktır, ansiklopedi ikincil kaynaktır gibi. Yazılı kaynaklara baktığımız zaman kitaplar, paralar, gazeteler, antlaşmalar yazılı kaynaklardandır. Yazısız kaynaklar kaleler, surlar, Heykeller, kil tabletler, yazısız, e, pardon kil tablet dedik, heykeller, surlar ve kaleler. E, sözlü kaynaklar, destan, şiir, efsane sözlüdür. E, görsel ve işitsel kaynaklar, T V, e, televizyonlar, filmler, o döneme ait e, fotoğraflar, C D'ler hepsi arkadaşlar bu gruba dahil edilebilir. E, tarihsel empati, aslında bu kavramlar, burada görmüş olduğumuz kavramlar çok önemli arkadaşlar ki size çok defa soru olarak gelebilir. Tarihsel empati, e, geçmişte yaşamış insanların değer yargılarının, dünyaya nasıl baktıklarını anlama becerisidir. Yani e, empati demek kendisini bir başkasının yerine koymaktır. Tarihsel empati ise o döneme ait insanların döneme bakış açılarını yansıtır arkadaşlar. Tarihsel anakronizm ise e, tarihin e, çağ ve e, tarih ve çağ karmaşasıdır arkadaşlar. Yani e, tarihte, tarihlendirmede bir yanılgı içerisinde bulunmadır arkadaşlar. Mesela e, Fatih Sultan Mehmet e, kendisi arkadaşlar domates yememiştir mesela. Ancak o döneme ait domates soslu yemek gibi bir e, ifade kullanılırsa soruda e, bu bir tarih ve çağ karmaşasıdır. Tam olarak netlik belirtmediği için bu bir anakronizmdir arkadaşlar. Örnekte vermiş olalım. Tarihi olay ve olgu aslında en çok e, karşınıza çıkacak şeylerden bir tanesi. Tarihi olay e, belirli bir süre içerisinde gerçekleşmiş bir vakadır arkadaşlar. Başlangıcı ve bitişi bellidir bunların. Mesela e, Malazgirt Zaferi bin yetmiş bir. Mesela Lozan Barış Antlaşması bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanmıştır. Örneğin beş yüz yetmiş bir tarihinde Hazreti Muhammed doğmuştur. Bunların hepsi birer olaydır. Olgu ise arkadaşlar e, tarihte insanlığı etkileyen, ortaya çıkardığı sonuçlara göre uzun sürede gerçekleşen değişimlerdir aslında. Mesela yedi yüz elli bir tarihinden sonra Talas Savaşı'ndan sonra, Talas Savaşı bir olaydır. Talas Savaşı'ndan sonra gerçekleşen e, İslamiyet'in Türkler arasında kabulü bir olgudur. Uzun bir süreci kapsadığı için böyle söylenir arkadaşlar. Tabii örneklerimizi artırabiliriz. Evet arkadaşlar, tarihin yöntemiyle devam ediyorum. Ben bunu arkadaşlar beş T modeli diyorum. Şöyle ben şuraya alayım. beş T modelimizde birincisi tarama, iki tasnif, üç tahlil, dört Tenkit ve beşincisi ise neydi? Terkip aşamasıydı arkadaşlar. Taramada belge tararız arkadaşlar. Birincil kaynak mı, ikincil kaynak mı, yazılı mı, yazısız mı buna bakarız. Tasnif sınıflandırmadır. Ee, sınıflandırma aşamasında kaynakları, elde ettiğimiz kaynakları e, sınıflandırdığımız noktadır. Tahlil çözümleme noktasıdır. Ee, elde edilen kaynakların içerikleri konusunda e, bilgi alınmaya çalışılır. Tenkit işi ise eleştiri aşamasıdır. Eleştirdiğimiz noktadır. Acaba e, kaynağın dış basımıyla mı, iç basımıyla mı alakalı problem var veya e, konunun nasıl araştırıldığı, nasıl incelendiği konusunda bize destek sağlıyor mu? Onunla alakalı eleştiri noktasıdır. Terkip ise e, rapor aşamasıdır. Elde etmiş olduğumuz bulguları rapor ettiğimiz noktadır arkadaşlar. Zamanın taksimi diyorum şimdi. Zamanın taksiminde arkadaşlar milattan önce ve milattan sonra olarak biz bunu ikiye ayırıyoruz. E, öncelikle. E, çünkü ikisinde farklı uygulamalar vardır. Şimdi milattan sonra ile başlayalım o zaman. Milattan sonra e, sıfır ile elli arası arkadaşlar. Bir yarım yüzyıldır. E, sıfır ile yüz arası ise bir tam yüzyıldır. Şimdi biz bir tam yüzyılı önce inceleyeceğiz. Peki biz bunu neden inceleme yapıyoruz? Neden zamanı taksimliyoruz? Çünkü bizim e, daha kolay bir şekilde tarihi anlamlandırabilmemiz için arkadaşlar bunu yapmış olduğumuzu bilelim. Şimdi e, şuradan baktığımız zaman ikiye ayırıyoruz elliye kadar arkadaşlar. Bunun e, elliye kadar birinci yarı, elliden sonra ikinci yarı. elliyi de ikiye ayırdığımız zaman sıfır ile yirmi dört arası birinci çeyrek, yirmi beş ile kırk dokuz arası ikinci çeyrek olarak tanımlanmaktadır. elli ile yüz arası e, ikinci yarıdır ve bunu da bölüyoruz arkadaşlar. elliden yetmiş beşe kadar, elliden yetmiş dörde kadar üçüncü çeyrek, yetmiş beşten doksan dokuza kadar ise dördüncü çeyrek olarak tanımlıyoruz. Milattan önceki kısımda bu değişiyor arkadaşlar. Çünkü e, ilk yaşadığımız kesim birinci çeyrek olacaktır. O yüzden artık doksan dokuz ile yetmiş beş birinci çeyrek, yetmiş dört ile elli ikinci çeyrek olarak karşımıza çıkıyor. E, ilk önce yaşandığı için ise birinci yarı burada tamamlanmış oluyor. İkinci yarı o zaman daha e, bize yakın kesimde olması gerekecek. O yüzden de kırk dokuz ile sıfır arası ikinci yarıdır. kırk dokuz ile yirmi beş üçüncü çeyrek, yirmi dört ile sıfır arası ise dördüncü çeyrek olarak tanımlanmaktadır arkadaşlar. Peki biz bunu nerede kullanıyoruz? Örneğin arkadaşlar bir tarih yazayım hemen şöyle günümüzden bir tarih. E, iki yirmi diyelim. iki bin yirmi arkadaşlar şöyle ikiye bölüyorum öncelikle. Ee, şu şuraya artı bir eklediğim zaman yirmi birinci yüzyılı buluyorum. Daha sonra şurası için ise şu zamanın taksimine bakıyorum. yirmi hangi kısma geliyor? Milattan sonraki bir kesim arkadaşlar. O zaman sıfır yirmi dört aralığına denk gelir. O zaman yirmi birinci yüzyılın birinci çeyreğini yaşamış oluyoruz arkadaşlar günümüzde. Peki bir de bunun tam tersini düşünmemiz gerekiyor. Ee, bize diyelim ki on sekizinci yüzyıl dediler ve on sekizinci yüzyılın nasıl bulunduğuna, bulunduğu konusuna geldiğimizde ise şuradan arkadaşlar eksi bir yapıyorum. Yani bin yedi yüz ile bin yedi yüz doksan dokuz tarihi arasını kapsayan bir e, tarih kısmıdır burası. on sekizinci yüzyıl dediğimde de o zaman bin yedi yüz ve bin yedi yüz doksan dokuz yıllarını aklıma getirmem gerekiyor. Bunun da özellikle bilgisini vermiş olalım arkadaşlar. Peki Türklerin o dönemde kullandığı takvimlerden devam edelim. Takvimlerin çeşitleri ve özellikleri. Biz arkadaşlar toplamda beş tane ta- takvim kullandık e, Türk tarihinde. E, biz buna hemen şöyle bir kodlama vereyim arkadaşlar. on iki Hacerim diye kodlayabilirsiniz arkadaşlar şöyle. Hacerim diye kodlayabilirsiniz. Miladi, Rumi, Celali, Hicri ve on iki hayvanlı Türk takvimi olmak üzere toplamda beş tane takvim kullandık. on iki hayvanlı Türk takvimi ile bakalım arkadaşlar. Her bir e, kesiminde on ikiye ayrılmıştır ve her birinde arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi bir hayvanı simgelemektedir bu. Bir kunduz yılı, bir yılan yılı, bir aslan yılı gibi e, simgelendirilmiştir on iki hayvanlı Türk takvimi. E, bu arkadaşlar güneş yılı esaslı bir takvimdir. Türklerin kullanmış olduğu ilk takvimdir. İkinci takvimimiz Hicri takvimle devam ediyorum. Hicri takvim arkadaşlar e, bin dokuz yüz yirmi altı itibariyle kullanılımı bırakıldı ve ondan sonra miladi takvime geçilmiştir. Aslında miladi takvimden e, bir önceki takvimimiz de diyebiliriz. Bizim tek ay yılı esaslı takvimimiz budur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretini baz almıştır Hicri takvim. Ee, diyelim. Hicri takvimle miladi takvim arasında arkadaşlar toplamda on bir gün fark vardır. Bu on bir gün farkı biz nerede görüyoruz? Ee, bunu arkadaşlar Ramazan ayında her sene bir on gün geriye almasından, e, almasından anlayabiliriz aslında. Ee, yine e, aynı şekilde. Peki Celali takvimle devam ediyorum. Celali takvim arkadaşlar e, güneş yılı esası bir takvimdir. E, bu da arkadaşlar Celali takvim e, Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah tarafından Ömer Hayyam'a yaptırılmıştır arkadaşlar. Ee, Ömer Hayyam bu takvimi Melikşah'a sunuyor ee, ve e, o dönemin e, o dönemde arkadaşlar aynı şekilde Hicri takvimle birlikte kullanılıyor aslında. E, Celali takvim bu açıdan önemlidir. E, Büyük Selçuklu kullanmıştır, Osmanlı kullanmamıştır arkadaşlar. Rumi takvime bakarsak da Rumi takvim yine bir güneş yılı esasına ta, e, dayalı bir takvimdir. E, yılbaşı bir Mart'tır arkadaşlar, o önemlidir. Bunun dışında e, Hazreti e, işte Rumi takvim o dönemde kullanılmış ve resmi işlerde kullanılmıştır. Daha çok e, kullanıldığı yer orasıdır. Ve arkadaşlar miladi takvimle arasında beş yüz seksen dört e, gün fark vardır. Bu beş yüz seksen dört gün farkı da biz e, mezarlıklarda çok fazla görmekteyiz. Mezarlıklarda işte bin üç yüzlü, bin iki yüzlü rakamlar görürseniz üzerine beş yüz seksen dört eklediğinizde e, miladi takvime çevirmiş olacaksınızdır Rumi takvimi. E, diğer bir takvimimiz arkadaşlar e, miladi takvim. Miladi takvim ise günümüzde kullanmış olduğumuz takvim. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren kullanmaya başladık. Ee, biz arkadaşlar bunu Batı ile olan ticari ilişkilerimizi e, sekteye uğramasını engellemek için kullanmaya başladık aslında miladi takvimi. E, Hazreti İsa'nın doğumu bunda başlangıç olarak baz alınmıştır. O zaman baktığınız zaman e, burada arkadaşlar aslında durum şu ki e, insanlar, uygarlıklar e, takvim takvimlerini aslında kendi ihtiyaçlarına göre kullanmışlardır ve önemli gördüğü işleri, önemli görülen olayları e, takvim başlangıcı olarak kabul etmişlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Peki insanlık tarihinde tarihin çağlara ayrılması diyelim. E, bu konumuzun özetini yapmış olalım. E, tarih öncesi çağlar ve tarihi çağlar olmak üzere arkadaşlar biz çağları ayırıyoruz. E, taş devri ve maden devri olarak tarih öncesi çağlar ikiye ayrılmaktadır. E, maden devri Kalkolitik, Tunç devri ve Demir devri olmak üzere, taş devri ise eski taş, orta taş, yeni taş olmak üzere ayrılmaktadır. E, bunun dışında tarihi çağlara baktığımızda ise arkadaşlar yine olaylarımız ilk çağ, orta çağ, yeni çağ ve yakın çağ olmak üzere değişmektedir. Hemen tarihin başlangıçlarına bakalım. İlk çağ üç bin iki yüz yani yazının bulunmasından başlar, üç yüz yetmiş beş kavimler göçüne kadar devam etmektedir arkadaşlar. Orta çağ üç yüz yetmiş beşten başlar, bin dört yüz elli üç tarihine kadar devam etmektedir.
Ee, Yeni Çağ e, İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç ile başlar, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile kadar devam eder. bin yedi yüz seksen dokuzda başlayan ve günümüzde halen daha süren ise yakın çağdır. Arkadaşlar büyük bir olay, evrensel bir olay gerçekleştiği zaman bu çağlar e, değişebilir ki baktığınız zaman en uzun e, çağ değişimini biz ilk çağda görmekteyiz. Aslında e, kısım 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 düşmüştür bu rakam, bu aralıkları düşmüştür. E, ve bunlar için söyleyebileceğimiz şu ki e, teknoloji geliştikçe e, insanların artık e, teknolojinin gelişmesiyle beraber e, bu tarihin çağlarının e, aralıkları da daralmıştır. E, belki yakın çağda iki yüz üç yüz yıl kadar sürecek ve bitecektir. E, bu da önemli bir detay arkadaşlar. Peki çıkmış sorularımıza devam edelim o halde. Evet arkadaşlar, bu e, konuyla alakalı olarak çıkmış olan sorulara bakalım. iki bin on iki yılında çıkmış olan bir sorumuz var. E, olay ve olgu kavramları düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi tarihi konuya, olguya örnek gösterilebilir demiş. Olgu başlangıcı ve bitişi belli olmayandı arkadaşlar. Bakıyorum İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç. Türkiye'nin çağdaşlaşması e, inkılaplarıyla olmuştur arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç. E, ama bir süreçtir bakın. E, Malazgirt Savaşı'nın kazanılması bin yetmiş bir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması bin dokuz yüz on dört. Pearl Harbor baskınının yapılması arkadaşlar yine, e, bin dokuz yüz kırk beş, e, diyebiliriz. E, o zaman bir süreç halinde olan hangisidir? Bursa'dır. Peki ikinci sorumuza devam edelim. E, Kayseri yakınlarında Kültepe'de yapılan kazılarda, Kayseri yakınlarındaki Kültepe'de yapılan kazılarda Asurlu tüccarlara ait Karum adı verilen pazar yeri ve çivi yazısıyla yazılmış, e, ticari ve hukuki içerikli kil tabletler bulunmuştur. Tarih biliminde, e, bu bilgilere aşağıdaki bilimlerin hangilerinden yararlanarak ulaşıldığı savunulabilir demiş arkadaşlar. Eski yazı bilimi kesinlikle olmalı. O yüzden Bursa'yı sildim. Arkeoloji eski, yine bu kazıyla ortaya çıkan bir şey. O zaman ikiyi de kesinlikle almam gerekiyor arkadaşlar. E, antropoloji ırk bilimidir. Veriyorum, e, bakıyorum ırkla alakalı bir şey var mı? Söz konusu değil. O yüzden cevabım hangisi? Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Peki L Y S iki bin on yedi sorusuyla devam edelim. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi tarihi olguya örnek gösterilebilir demiş arkadaşlar. Ee, olgu e, başlangıç bitişi belli olmayan. Lozan Barış Antlaşması'nın belli. Cumhuriyet'in ilanı belli. Kurtuluş Savaşı belli. E, Tanzimat Fermanı belli. Ancak Denizli'yi Anadolu'nun Türkleşmesini bunun içerisinde sayamıyorum arkadaşlar.
Cevabımız o yüzden Denizli olacak. Peki bakıyorum hemen e, öğrencilerin aşağıdakilerden hangisini cevaplayarak e, cevap olarak vermesi beklenir demiş. Ela öğretmen tarih dersinde öğrencilerine anıt ve taşlardaki yazıların okunmasında tarih biliminin yararlandığı alanı sormuştur diyor. Ee, anıt ve taşlardaki yazıların okunması için o zaman hangisinden fayda sağlar arkadaşlar? Numizmatik değil, e, epigrafi kitabe bilimidir, antropoloji değil, etnografya değil, heraldik değil. O zaman hangisi gelir? Epigrafi gelir.